Kardeşim diyetisyen Ersin Özdemir bizlerle birlikte. Ersin bugün çok şey gelmişsin.
Evet.
Çok hazırlıklı ve bayağı böyle e, hepimize bilgi saçacaksın. Önce benim şu anda dikkatimi çeken doğru suyu içiyor muyuz?
Evet, doğru.
Sor bize mesela doğru suyu içiyor muyuz? Nasıl su içiyor?
Doğru su içiyor muyuz? Günlük ne kadar su içiyoruz? Bunlar çok çok kıymetli. Bu, bu güzel hanımefendilere sorayım, günlük ne kadar su içiyorsunuz?
Sor kızlara.
Ben hiç içmiyorum.
Neden?
Ne?
Vallahi hiç iç yani ben benim en büyük e, eksikliğim o, çok da biliyorum ama içemiyorum, yok.
Evet, aslında şöyle söylemek istiyorum. Ee, vücudumuzun yaklaşık olarak yüzde sekseni sudan oluşuyor. Su içmiyorum ya da canım su istemiyor gibi durumların altında cilt kırışıklıkları uzun vadede olabilir.
Tabii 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 tabii.
Kolajen dokusu çok ciddi anlamda zora, zarar görebilir. Ve asıl mesele şu, susuyorsak zaten susamak artık vücudun son çığlığı. Bana artık su ver diye son çığlığı. Hani ortalama olarak e, saat başına bir su bardağı kadar su içmek çok çok önemli ve tabii ki doğru su içmek çok çok önemli. Susuzluk anlık olarak problem yaratmasa da beş on yıl içerisinde böbrek hastalıkları, damar yolu tıkanıklıkları, e, cilt kırışıklıkları, kolajen dokusunun e, erimesi ya da yıpranması gibi sorunlar yol açabilir.
Tabii tabii. Kızlar sizde?
Kırışıklık. Siz?
Sizde yok.
Ben
İki günde bir içiyorum ya.
O, o kadar.
Ay eyvah, aynı bizde. Ay.
yani günde bir buçuk litre en az.
Bir buçuk litre hiç fena değil.
En az.
En az ki cildimizden belli zaten güzelliğimizden. Hemen içiyor ekiplerimiz de. E, su içmeye başladılar. Çok çok önemli. <laughs> Ama
Sen içme, sen içme. Sana bir şey olmaz.
<laughs>
Sen hiç su içme. <laughs>
Ee, ama bence burada asıl mesele şu, e, mesela Tarım ve Orman Bakanlığımız gıdalı hileleri açıkladı ama su konusunda da maalesef ki bazı hilelere maruz kalabiliyoruz. Şimdi e, canlı su nedir, cansız su nedir, su içerken hangi kriterlere dikkat edelim? E, Alkali hale getirmek için kesinlikle.
Alkali, alkali hale getirmek mi lazım?
Burada iki tane e, suyumuz var. Bunlarla alakalı bir test yapmak istiyorum böyle huzurlarımızda. Şimdi bir tanesi e, canlı su ve alkali su. Bir tanesi de e, bir şeyden musluklarımızdan akan bir musluk suyu. Bunlarla alakalı bir klor testi yapacağım. E, bu klor testi klorlu suya değdiği an rengi sarıya turuncuya dönüşmeye başlayacak.
Bana çok severim.
Çok önemli bir test ama buradaki mesele şu, ben klorlu test suyu içersem ne olur? Selülit, basenlerde sarkma, gereksiz bir ödem, su içtiğim halde ödem atamıyorum, su içsem işe yarıyor, midemde oturuyor, langur lungur ediyor gibi şeylerin altında maalesef ki doğru su içmemek var. Şöyle hemen yapalım. Eşit miktarda bir tane şu alkali suyumuz,
Öbürünü de ben doldurayım.
tabii ki şu alkali suyumuz, aynı miktarda kıymetli Alişan Bey rica edeceğim sizden. O da musluk suyu. Evet, şimdi her ikisine de klor ayracı dökeceğim ve özellikle klorlu su birdenbire sarıya, e, turuncuya dönmeye başlayacak. Şöyle
Aa, direkt döndü.
gördüğümüz gibi Görüyorsunuz hiçbir şey olmadı. İşte e, buradaki fark çok çok önemli. Musluk suyu özellikle klor yoğun içeriyorsa işte musluk suyunda yemek yapabiliyoruz. Musluk suyunda farklı sıkı çay falan yapıyoruz.
Çay falan yapıyorlar.
İşte bakın bir şebeke suyu, bir musluk suyu dezenfekte etme amaçlı e, klorlanma işlemleri yapılıyor. Ama fazla klor maalesef ki insan bedeni için çok çok zararlı.
Bir dakika şunu şunu şurada da test etmek istiyorum normal. Şu, şu alkali suyu bir döker misin?
Tabii. Tamam, alkali suyu
Normal bu marketlerde satılan sular.
satın aldığımız su. Evet, bir onu da test edelim.
Bakalım bunda klor var mı? Bunu merak ettim bak.
Tabii. Onlar klor filtresine tabi tutuluyor. Birazcık daha azaltmamız lazım.
Ha tamam.
Şöyle. Şöyle birazcık daha azalttım. Onlar klor filtresine tabi tutuluyor ama onlarda da farklı riskler olabiliyor. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Hayır, klor çok az miktarda var.
Yok az var. O deminki suyun şeyi de.
Az var. Evet, bu musluk suyuydu. Yani şöyle, bunlar zaten e, satılan, parayla satılanlar, satın aldıklarımız klor filtresinden geçiriliyor. Ama buradaki asıl mesele şu, e, bir peynir alırken, bir zeytin alırken, bir e, paketli gıda alırken etiket okuyoruz ama su alırken de etiket okumamız lazım.
Şöyle suyu içtiğimiz zaman başımıza neler gelebilir?
Tabii neler gelebilir? Bir, e, geçmeyen baş ağrıları. İki, cildimizin e, erkenden yaşlanmaya başlaması. Üç, özellikle akciğer kanseri gibi durumları arttırabiliyor. Dört, bazı insanlar vardır ya ben su içsem işe yarıyor, su bende şişkinlik yapıyor. İşte üç litre içiyorum ama ödemim geçmiyor. İşte onun ana sebebi yanlış su içmek, doğru suyu içmediğimiz için. Çünkü evet, dikkat edeceğiz o konuda.
O benim biliyor musun? Vallahi billahi. Su içiyorum, şişkinlik yapıyor.
Şişkinlik yapıyor. İşte klorlu su içiyoruz, yanlış su içiyoruz ve özellikle e, klor e, suyun hücrelere girmesini engelliyor. Yani ben su içtiğimi sanıyorum ama ağız ve bağırsak yolağından içeri giremiyor, hücrelere giremiyor. O yüzden klorlu sular bu anlamda çok tehlikeli. E,
Peki evde suyumuzu nasıl canlandırabiliriz? Direkt buna geçelim.
Evet, evde suyumuzu nasıl canlandıracağız? Ee, diyelim ki dışarıdan su aldık ya da musluk suyu kullanıyoruz ya da farklı bir imkanlar yoksa da e, üç dört tane çok güzel yöntem var. Bunlardan birincisi suyumuza çam çırası koymak. Çam çırası suyu hem alkali hale getirme hem de aynı zamanda suyun kalitesini arttırma adına çok çok önemli. Şöyle hazırladığınız suya isterseniz çam çırası koyabilirsiniz.
Bunu daha önce de yapmıştık programımızda, evet.
Evet.
Bir tane değil mi?
Bir tane, bundan daha küçük de olabilir. Ben şu an elime o kadar geldi diye göstermek istedim. Peki bu çam çırası ne kadar kalabilir? Ortalama olarak iki güne kadar, üç güne kadar içerisinde kalabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz ama mümkünse camda olsun. Bu çok önemli. İkinci bir yöntemimiz şöyle, yine bu miktar suya. Burada ortalama bir litre bir su var. bir litre suya ortalama e, yarım çay kaşığı İngiliz karbonatı. İngiliz karbonatı hem suyu alkali yapar hem de aynı zamanda suyun canlanmasına çok ciddi anlamda yardımcı olur. Burada e, Sağlık Bakanlığımızın bir verisiyle konuşmak istiyorum. Normal şartlarda bu on dokuz litre damacanalarımız var. O damacanalarımıza Sağlık Bakanlığı'nın izin verdiği kullanım süresi maksimum altmış kere. Yani benim evime gelene kadar başka evlere elli dokuz kere gidebilir. Ama bak, bir araştırma yapılmış, bir damacana dokuz yüz kez kullanılmış. Bu da e, maalesef ki bizlere sıkıntı yaratabiliyor. E, bakın Alişan Bey, suyun rengi aynı kaldı. İngiliz karbonatı suyu canlandırmak adına çok çok kıymetli. Ben e, imkanları sayıyorum. İsteyen kendi damak tadına göre yapsın. Ça-
Peki bir şey diyeceğim. Eve gelen damacana sular var ya.
Evet.
Onu açtık bir Yemek kaşığı karbonat koyduk, İngiliz karbonatı.
İngiliz karbonatı, evet. O da doğal.
Olur değil mi?
E, evet, o da olur. O da olur. Sadece orada benim tavsiyem, nacizane tavsiyem, e, o biliyorsunuz genelde plastikler onlar. Ya B P A içermez logolu olanlardan almamız lazım. Ya da onu hemen bir sürahilere, bir camlara e, aktarmakta fayda var. Onu söyleyebilirim.
Tamam.
E, çam çırası dedik. İngiliz karbonatı katabiliriz dedik. Bir diğer nokta karanfil. Ortalama olarak şu suyumuz, şu miktar için bir yedi sekiz tane karanfil koyabilirsiniz. Hatta e, ılık suya, sıcak suya karanfil koyarsanız bu anlamda daha iyi olur. Çünkü e, karanfil kendini daha rahat salıyor. Bir süre sonra bu suyun rengini bir miktar kahverengimsi yapacak. Neden karanfil? Çünkü kar-, karanfilin O R P dediğimiz bir miktarı çok fazla. Oxidation Reduction potansiyel. Yani benim vücudumdaki e, te-, çöp temizleme özelliği çok fazla. En güçlü baharattır karanfil ve sumak. Tabii sumak çok suya uymayabiliyor ama karanfil rahatlıkla içebilirsiniz.
Peki bir de limon var herhalde.
Evet, bir de limonumuz var. Limonumuzu güzelce şöyle, şurada kesilmiş limon da var. Limonumuzu güzelce keseceğiz. Suyumuza sıkacağız. İşte suyu canlı hale getirmenin en güzel özelliklerinden bir tanesi. Şöyle bir avantaj da söyleyeyim. Limonlu su normal suya göre mideyi daha geç terk eder. Daha geç terk ettiği için de e, daha fazla tokluk hissi olur.
Aa, aç olmayalım.
Evet, daha fazla tokluk hissi olur ve tabii ki olmazsa olmaz mutfaklarımızın en güzel iksiri bence sirke. Mutlaka ister elma sirkesi, isterseniz de e, üzüm sirkesi olabilir. Şimdi şu su için ortalama bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Çok da tadını bozmamak adına söylüyorum. Bir tatlı kaşığı yeterli. Şöyle.
Peki bir şey soracağım. Limonlu su dedin ya az önce, hani tansiyon hastaları için e, kattığımız, suya kattığımız limon şey mi?
Evet, şöyle e, Alişan Bey, çok az katıyoruz.
Zaten çok az katıyoruz galiba ya.
Bir ta- limon tansiyonu düşürür. E, tansiyonu yükselten gıdalar bir tık daha tehlikeli olabiliyor. Hangileri mesela? E, yeşil çay fazla tüketimi, Türk kahvesinin fazla tüketimi gibi, ama sarımsak ve limon tansiyonu düşürüyor. Mesela diyelim ki zayıflamak için yeşil çay içeceksiniz ama yeşil çay tansiyonunuzu yükseltiyor. Ben o zaman onun antisini vermem lazım. Nasıl verebilirim?
Limon.
Limon sıkacağım ki ağzınıza sağlık. Ya da e, yeşil çay içmeden önce bir iki diş sarımsak tüketebilirsiniz. Sarımsak ve e, limon tansiyonu bir miktar düşürme özelliği var. Yeşil çay ve Türk kahvesi gibi ya da gazlı içeceklerin de e, ya da hamur işlerinde tansiyonu yükseltme özelliği var. Türkiye'deki tansiyon yüksekliğinin en büyük sebebi e, tuz değildir. E, unlu mamuller ve gazlı içecekler. Şeker tansiyonu en çok yükseltir. Şeker en tatlı zehir.
Aa güzel bu laf. Hocamızın lafı.
Evet, Canan hocamın.
<laughs> Evet. Demek ki bunu öğrendik. Hanımlar bundan sonra suyu böyle e, canlandırmak için ya bir çam çırası koyuyoruz suyun içerisine, ya limon sıkıyoruz, ya karanfil ya da İngiliz karbonatı.
Evet.
Bunu artık unutmuyoruz.
Evet.
Kulağımıza küpe olsun.
Dışarıdan su alırken de mutlaka etiket okuyacağız. Ee, dışarıdan su alırken e, bir peynir alıyoruz, bir kraker alıyoruz, bir cipsi alıyoruz, etiket okuyoruz ama sularda da etiket okuyacağız. Suların Alişan Bey ya şu alt kısmında ya da şu kapağın iç kısmında bir üçgen vardır.
O üçgen içerisinde üç, altı veya yedi yazıyorsa maalesef ki o su kanserojen hale geliyor. Üçgen içerisinde üç, altı veya yedi yazmayacak. Üçgen içerisinde ne yazabilir? bir olabilir, iki olabilir, beş olabilir. En masum hangisi? beş. Ben de huzurlarınıza şöyle açıp bakıyorum. Şöyle.
Ben hiç göremiyorum ki.
Evet, şu, şu en köşede iki. En sağ köşede.
Ne demek yani?
iki e, plastikler arasındaki en masumlarından ama üç, altı ve yedi yazıyorsa lütfen o sulardan uzak durun çünkü B P A
üç, altı ve yedi ile yapılan suları var mı yani öyle sular?
var, tabii var. Olmaz mı? Yani örnek veriyorum, merdiven altı bir markaysa ya da işte daha ucuza kaçmak istiyorsa plastiklerin en kötüsünü kullanır. E, kapağın içerisinde yazıyor mesela bu suyumuzda iki yazıyor.
Burada görünmez kamerada ama yani biraz silik.
Evet. Evet.
Ama burada iki yazıyor.
iki yazıyor, evet. Şöyle gösterebilirim de.
Ben göremiyorum.
Şey, tamam, ben göstereceğim hemen. Şöyle, şurada. Bakın şurada. Tam dipte, birazcık ta, e, sağ tarafta kalıyor. Orada iki yazıyor.
Şurada bir yerde, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama iki yazıyor.
Küçük yazıyorlar zaten. Etiketleri de küçük yazıyor.
Evet, çok minik yazıyorlar. Demek ki bir daha söyleyelim onu, hangisi yazarsa zararsız?
Hani aldıktan sonra.
üç, altı, yedi.
Ee, bir, iki, bir, iki ve beş masum. üç, altı ve yedi maalesef ki sıkıntılı.
üç, altı, yedi.
B P A oranı çok yüksek. Kanser riski artar. Bir de siz bu suyu satın alana kadar e, market zincirinin güneşin altında beklediyse, e, çok fazla diğer gıdalarla temas ettiyse, eridi bir de suya karıştı.
Eridi bir de suya karıştı.
Yani oradaki üç, altı ve yedideki asıl mesele şu. B P A oranı çok fazla. B P A da bisfenol A ve maalesef ki idrar yolu enfeksiyonu, kanserleşme gibi birçok şey yapabiliyor.
Eskiden suları böyle satmıyorlardı işte. Cam şişede satıyorlardı mis gibi.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Bir şey sora, bir şey sorabilir miyim?
Sert...
Sor, sor kardeşim.
Ee, acaba e, bu suları mı, hani damacana suları mı almak sağlıklı veya arıtma mı hani?
E şöyle...
Bunu çok çok kişi de merak ediyor bunu hani.
E, tabii çoğu kişi de merak ediyor, çok haklısınız.
Evet.
Aslında şöyle, arıtmaların daha masum gibi gözükse de arıtmaların yöntemi çok önemli. Yani arıtmalar belli şeylerden filtre ediyor ama içindeki mineralleri de bazen e, kaçırıyor.
Yararlı şeyler.
Yararlı şeyleri de. O yüzden bence iyonizer cihaz dediğimiz cihazlar bu anlamda daha mantıklı olabilir. Ya da e, şeyde e, güzel güvendiğiniz, kendi kanıtlamış markalardan satın almak, B P A içermez logosu olanlardan satın almak daha mantıklı.
Tamam. Doğru.
Sonrasında da canlandırdık.
Doğru.
Sonrasında da canlandırarak, kesinlikle öyle. Su içen canlanır.
Aynen. Ay biz de içeceğiz bundan sonra.
Güzel. Aa, Ersin güzel bir laf etti. Su içen canlanır. Ee, şimdi biz reklam arasına gidelim. Reklam arasında biraz şinitsel yiyip canlanalım. <laughs> Şinitseller hazır mı kız?
Hazır.
Şu bir göstermek.